Mehmet Barlas, İran'daki ayaklanmanın arkasındaki güçler. İran'da 22 yaşındaki Mahsa Amini'nin hicap kurallarına uymadığı gerekçesiyle gözaltına alındıktan sonra ölümü üzerine başlayan gösteriler devam ediyor. Kesin ölü sayısı açıklanmazken, devlet televizyonu olaylar sırasında şu ana kadar 35 kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Elon Musk ise uydu internet hizmeti Starlink'in İran'da aktif hale getirileceğini açıkladı. Yaşadığımız tecrübelerden de biliyoruz ki hiçbir ayaklanma kendiliğinden çıkmıyor. Arkasında mutlaka "küresel güçler" ve özellikle CIA oluyor. Turuncu devrim denilen Soros destekli ayaklanmaları artık dünyada bilmeyen yok. Belli ki İran'da yaşananlar da benzer bir olay. Hatırlanacağı gibi İran, Şangay İşbirliği Örgütü'ne katılmış ve Rusya ile ilişkilerini çok sıkılaştırmıştı. Küreselciler şimdi bu irade kırılsın diye ellerinden geleni yapıyor. Benzer baskılara biz de hazırlıklı olmalıyız. Nitekim Rusya ile gitgide artan ticaret hacmimize karşı homurdanmalar başladı bile. Kimse bu savaşın, insanları sıfırlama savaşı olduğunu unutmamalı. Nükleer tehditler havada uçuşsa bile asıl amaç, ekonomileri kontrollü bir şekilde batırıp insanların varlıklarını ele geçirmek. Planlarını, ele geçirdikleri siyasetçiler üzerinden kusursuzca yürütüyorlar. Avrupa'da tek bir siyasetçinin bile bu gidişata dur diyememesi bunun en büyük delilidir. Mesela, İngiliz ekonomisinde büyük panik var. Tarihte ilk defa İngiliz sterlininin doların altına düşme ihtimali belirdi. Denge politikasına devam siyasetçilerin ellerine geçiremedikleri yerlerde ise darbeler, ayaklanmalar, askeri operasyonlar sıra sıra geliyor. Türkiye'nin önünde iki tane ibret verici örnek var. Bir tanesi Batı'ya tam teslim olmuş Ukrayna, diğeri de Batı'ya tamamen direniyor gibi görünen İran. İkisinin de durumu ortada. Türkiye'nin tek alternatifi ise Türkiye gibi olmak. Batı ile Doğu arasındaki eşit uzaklığımızı koruduğumuz müddetçe sırtımız yere gelmez. Ama kazayla bu denge doğuya veya batıya kayarsa da başımız beladan kurtulmaz. Ukrayna'daki referandum önümüzdeki ibret verici Ukrayna örneğinden devam edecek olursak, Putin'in Ukrayna'nın 4 bölgesindeki referandumu devam ediyor. Birçok ülke gibi Türkiye'de bu referandumu kınadı ve bunun Birleşmiş Milletler yasasına aykırı olduğunu iddia etti. Ancak nedense ABD'nin yaptığı hiçbir şey Birleşmiş Milletler kurallarına aykırı olmuyor. Ancak bu konuda gözden kaçırılmaması gereken husus, Rusya bunu Birleşmiş Milletler kurallarına uymak için değil, genişleteceği askeri operasyonu kendi yasalarına uydurmak için yapıyor. Putin, Avrupalıların donarak geçireceği kış için hazırlıklarını tamamlıyor. Yani Batı cephesini, hem askeri hem de enerji açısından, çok zor günler bekliyor.